A B D Suriye'de P K K'nın işgalindeki petrol sahalarında bulunan askeri üs ve noktalarına sürekli takviye gönderiyor. A B D güçlerine ait konvoy gece saatlerinde Irak'la Suriye arasındaki El Velid sınır kapısından Haseke'ye giriş yaptı. Aralarında A B D askerlerini taşıyan beş Bradley tipi zırhlı aracın da bulunduğu kırk araçlı konvoy ilk olarak Haseke iline bağlı Rumeylan beldesindeki askeri üsse vardı. Yakıt tankerleri, tıbbi malzeme ve alçak irtifa hava savunma radarlarından oluşan konvoy, daha sonra Fırat Nehri'nin doğu yakasındaki Ömer Petrol sahasındaki üsse hareket etti. A B D ordusu daha önce de beş altı yirmi üç Ocak'la on üç Şubat'ta askeri sevkiyat yapmıştı. A B D Suriye'de P K K'nın işgalindeki petrol sahalarında bulunan askeri üs ve noktalarına sürekli takviye gönderiyor. A B D güçlerine ait konvoy gece saatlerinde Irak'la Suriye arasındaki El Velid sınır kapısından Haseke'ye giriş yaptı. Aralarında A B D askerlerini taşıyan beş Bradley tipi zırhlı aracın da bulunduğu kırk araçlı konvoy ilk olarak Haseke iline bağlı Rumeylan beldesindeki askeri üsse vardı. Yakıt tankerleri, tıbbi malzeme ve alçak irtifa hava savunma radarlarından oluşan konvoy daha sonra Fırat Nehri'nin doğu yakasındaki Ömer Petrol sahasındaki üsse hareket etti. A B D ordusu daha önce de beş altı yirmi üç Ocak'la on üç Şubat'ta askeri sevkiyat yapmıştı.